Bak diyor ki Darwin, eğer gerçekten türler öbür türlerden yavaş gelişmelerle türemişse diyor. Darwin'in kendi diyor bunu. Neden sayısız ara geçiş formuna rastlamıyoruz? Yani normal kafa çalışan adam bunu sorar. Neden bütün doğa bir karmaşa halinde değil de tam olarak tanımlanmış ve yerli yerinde bu kadar muntazam diyor. Bu kadar matematik düzgünlükte. Sayısız ara geçiş formu olmalı. Fakat niçin yeryüzünün sayılamayacak kadar çok katmanında gömülü olarak bulamıyoruz? Niçin her ideolojik yapı ve her tabaka böyle, bak niçin her jeolojik yapı ve her tabaka böyle bağlantılarla dolu değil? Jeoloji iyi değerlendirilmiş bir süreç ortaya çıkarmaktadır. Ve belki de bu benim teorime karşı ileri sürecek en büyük itiraz olacaktır diyor ve bu benim teorimi çökertir diyor. Darwin kendisi diyor ki fosil kayıtlarında bir türün diğerine dönüştüğünü gösteren tek bir örnek yoktur. Tek bir türün bile değiştiğini kanıtlayamayız diyor. E peki kardeşim bu durumda nereden çıkarıyorsunuz siz evrimi ya? Bir kurnazlık yapmışlar. Sürekli Hristiyanlar evrime karşılar. Siz de karşı olursanız Hristiyan olursunuz ha. Hani bize çocukken kahve içmeyin, zenci olursunuz falan derlerdi böyle. Ya şu laf mı ya? Bir kere Hristiyanlar evrim teorisine karşı değiller. Bak şimdi çok önemli bir şey söylüyorum.